Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok meşhur olan Dubai çikolatasını yapacağız. İlk öncelikle biri büyük, biri küçük. Yani biri bir miktar daha büyük. Şu şekilde çikolatalarımız var.
Bu kaç grammış bakalım.
Bunları kırmakla başlayacağız.
80 gram, bu kaç gram?
100.
Bu 80 gram, 20 gram var. Oha, altı çıktı lan.
He, altı çıkıyor. Evet arkadaşlar, gerçekten çok heyecanlıyım.
Biraz yiyeyim burada.
Uzun zamandır evde yapmak istiyordum.
Bir şey diyeyim mi? Ben hiç heyecanlı değilim.
Ama evde yapmak yerine böyle küçük boyunu, Ülker'inkini falan alıp denedim.
Bir şey diyeyim, ben hiç heyecanlı değilim. Vallahi hiç heyecanlı değilim.
Evet arkadaşlar, çikolatamız şu şekilde. Şimdi kıracağız. Aa!
Çek bebeksi tenimi içinde kaldı.
İçinde kaldı.
Ay, içinde kalmış. Kır kır, güzel kır.
Enes sen de kır.
Böyle küçük.
Adamca kır.
Kırsana.
O kırsın sonra ben kırarım biraz.
Çok küçük kırmana gerek yok. Eriyor zaten.
Şöyle kare kare.
Ben şu kadarını yiyebilir miyim? Sen de yiyecek misin biraz? Bölüp yedim.
Hadi kır oğlum sen de.
Hadi bu kırsın.
<laughs> Biraz da yiyoruz.
Biraz da yiyoruz.
Burada da suyumuzu aynı zamanda kaynatıyoruz.
Aynı zamanda
Evet. Tabağımızı onun üstüne koyacağız.
ben koyayım mı?
Asıl bomba şey.
Evet arkadaşlar, şöyle koyuyorum. Tabak patlamaz.
Patlamaz, koy.
Emin misin bak?
Evet.
Ev patlarsa görürüm bak.
Evet.
Oğlum koy.
Ev patlarsa göreceğim bak seni. Bak patlamaz değil mi? Korkuyorum ya. Ben hiç mutfağa...
Anneciğim bu benmari usulü eritiyoruz şimdi bunu.
Ver.
Koy.
Sus. Ben hiç alışık değilim ki mutfağa. Bak bir şey olmaz ya.
Hadi koy. Korkma. İçinde su var, patlamaz. Şimdi bunu bekleyip eriteceğiz.
Arkadaşlar çikolatamız eridi. Şimdi kaldı kabın içine koymak. Biz şu şekilde kabımızı ayarladık. Kabımızdan çikolatanın çıkmayacağı için içine yağlı kağıt koyduk ki kolayca çıkabilsin. Evet, şimdi çikolatamızı koyacağız.
Koy hadi.
Erittiğimiz.
Tamam.
Şöyle her yerine gelecek şekilde koyuyorum.
Çikolata biz biraz fazla mı yapmışız?
Evet arkadaşlar, 2 kaşık ben koydum. 2 kaşık da Enes koyacak.
Ne alakası var?
4 kaşık toplamda koyacağız. Tamam, yapma öyle.
Ne alakası var?
Ver şimdilik. Ya yapma.
Tamam yeter. Biraz daha güzel dağıt.
Evet arkadaşlar, dağıtıyoruz şöyle.
Yarım kaşık daha mı koysaydık?
Şimdi bunu buzdolabına koyuyoruz.
Evet, şimdi bunu buzdolabına koyacağız. Bu donarken de biz iç harcını hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, buzluğa koyduk çikolatamızı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi iç harcını hazırlayacağız o donarken. Enes kadayıfı koy.
Kaç kaşık koyacağım bundan? 3 mü? Böyle böyle mi?
Koy bakalım, göz kararı koy.
Osmanlı yiyişi.
Döktün Enes hep.
Bu kadar yeter herhalde.
Yeter.
Biraz daha koyalım.
Bir yarım kadar koy.
Hayır. Yeter. O çok oluyor.
Yarım koysun, yarım.
Çok oluyor. Fıstık gelecek. Daha çikolatamız yok o kadar. Bu bile çok hatta.
Tamam.
Oha.
Hadi kadayıf tahini koy Enes.
Tahin.
Tahini mi koyacağım bir de?
Evet.
Ondan bundan sonra fıstık ezmesi gelmiyor. Tahini göz kararı mı yaptık?
Hı hı.
Tahin çok zaten çok.
Hepsini sarı boşaltacağım.
Sıyır.
Şöyle arkada da kalmış arkadaşlar. Şöyle. Hepsini sıyırdık.
Evet. Hepsini sıyırıp koyuyoruz şu anda. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım ya. Ne yapıyorsun?
Tamam, şimdi fıstığı koyalım. O kaşıkla koyabilirsin.
Evet.
Tahinli ama bu.
O bir şey olmaz. Zaten tahinle o karışmayacak mı değil mi?
Hı hı.
Dur şu kadayıfını.
Şu gerek yok hadi.
Hepsini mi?
Evet.
Evet. Hepsini.
Hepsi çok olabilir biraz. Başka kaşıkla koy da duruyor.
İşte evet.
Evet. <laughs> Biraz şey oldu ne bileyim böyle. Oh çok iyi anne. Biraz da ben mi koysam Zeynep acaba?
Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, yarısını koyuyoruz.
Bence biraz daha koysun. Çünkü akışkan olsun. Değil mi?
Evet anne, bence de bu az kaldı ya.
Koy, koy o zaman hepsini.
Çünkü çok kuru oluyor ne bileyim böyle. Şeyin içine, çikolatanın içine sadece kuru kalıyor.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor.
Kadayıfı biraz şey koyduk zaten. Biraz fazla koysa iyi olur.
Yani bunu aradık. Bir tane şeyinden bulduk.
Zincir market.
Normal ezmesinden bulduk. Bunun da bir de kremasından bulduk. Biz kremasından aldık.
Tamam, bir karıştır bakalım.
Hadi biraz kaçır, karıştır.
Yavaş.
Kadayıfı bence üst, ne bileyim alttan al, üstten şey yap. Evet.
Evet arkadaşlar, güzelce karıştırıyoruz.
Biraz daha şey karıştır.
Böyle arkadaşlar marketten alınanlar kadayıfını falan her şeyini çok az koyuyorlar. Bence en iyisi evde yapması. Her şeyinden tam miktarında koyuyorsunuz çünkü.
Kenardakileri de al.
Arkadaşlar sesi gerçekten çok güzel.
Biraz da Enes karıştırsın.
Biraz da ben karıştırayım.
Dur bir dakika.
Çok güzel ses
Zeynep Su.
Arkadaşlar şimdi sesini dinleyin.
çıkıyor. Biraz daha yaklaştığında. Çok salak.
Çok ezmeyin kadayıfları.
Azıcık, evet arkadaşlar azıcık ses çıkıyor ama çok güzel ses çıkıyor onda da yani.
Kameraya çok fazla ses çıkmıyordu, şu anda çıkıyor mu vallahi duyuyorum ses.
Ben de duyuyorum yani karıştırırken Enes şey yapma böyle.
Ezme.
İçine doğru bastırma, normal karıştır.
Aha, biliyorum.
Karışsın diye. Arkadaşlar çikolata da çok güzel gözüküyor. Her şey çok güzel gözüküyor gerçekten. <laughs> Arkadaşlar.
Zeynep arkadaşlar bir tane soru sorayım mı?
Evet, şimdi çikolatamızın donmasını bekleyeceğiz.
Anne arkadaşlara bir tane soru soracağım. Arkadaşlar Dubai çikolatasını kim üretmiştir hadi bakayım. Yorumlara yazın.
<laughs>
Anne yorumları açık tut. Yazsınlar.
Evet şimdi buzluktan ben çikolatamızı alayım Enes karıştırırken.
Oldu mu? Ben biraz daha karıştırayım o çikolatayı alsın.
Donmuş mu diye kontrol edeyim yani arkadaşlar. Donması yani çok az bir ihtimal.
Bir dakika. Aa yanlış yapmışım.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Çikolatamız şu şekilde dondu.
Ben de bakayım.
<laughs> Şimdi iç harcını koyacağız. Hazırlamıştık onu da sizlerle beraber. Evet şimdi koyuyorum.
Arkadaşlar bence bayağı bir akışkan olacak çünkü çok fazla iç harcı var.
Bence de
Maalesef ki. Ya ben ona koymak istemiyorum. O çok küçük kaşık.
2.
Uuu, kalpli kalpli.
Kenarlarına bulaştırmayın tabağını.
Ben erkek adam. Tamam yeter yeter.
Dur ya.
Tam biraz daha koy, sıra bende, tamam mı?
Yarısını aldım işte.
Oha.
Burasını da Enes koyacak arkadaşlar.
Çüş.
Bence bayağı akışkan olacak.
Ya.
Tabağı al direkt şöyle dökülmesin.
Bence bayağı akışkan olacak arkadaşlar. Çünkü zaten burası
Tekte. Tekte koydum.
tam olarak oluyor. Biz bir yarı daha yaptık yani. Onun kadar daha yaptık.
Bir dakika.
Şunu sıyırın beraber.
Dur tabağı sıyırayım.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika olsun.
Zeynep o Enes'in.
Ağla. Şaka şaka. Zeynepsu.
Ne?
5 kere 5.
Bunu yiyeyim mi?
Ye.
Zeynep 5 kere 5.
Oğlum tabağı şunun üstüne tut şöyle
5.
Dedem oynar GTA 5.
aşağı doğru sıyır.
Anne 5 kere 5.
Anne.
Arkadaşlara sor arkadaşlara.
Anne 5 kere.
Şimdi düzleyin onu, kremasını.
Arkadaşlara sorsana.
Hayır
Ben.
Bastırmadan bastır.
Çikolatayı. Anne çikolatayı o düzledi, bunu da ben düzleyeyim.
Tam biraz düzle, sonra biraz da Zeynep düzler. Kenarına çok bulaştırma yukarılara. Bulaştırma yukarılara diyorum Enes.
O zaman üst çikolatasını da ben düzleyeceğim.
Çok yukarı çekme öyle.
Oo anne çok, ben bunu dizemem ya, al şunu diz. Ne dizmesi işte, dağıt.
Diz.
Anne çok akışkan olacak baksana. Bir şuraya bak bir de şu.
Arkadaşlar dolu dolu yaptık yani gerçekten.
Ama bence de ya.
Bence çok iyi olacak ya.
Kadayıfı biraz fazla olmuş galiba.
Tam yerinde.
Ama o da çok az yani.
Yok yok, tam yerinde.
Bakayım bir eşit mi oldu? Ver.
Biraz da annemin el atması gerekiyor.
Tabağı tut alttan. Tabağı alttan tut. Oynamasın.
Ay büyük oldu ya.
Sıkı tut oğlum tabağı.
Küçük görünüyor ama. <laughs> Telefondan küçük görünüyordu. Ama bayağı şey büyük oldu. O kadar büyük olmak da büyük oldu. Çok kalın oldu.
Bunun da bundan olur ne olacak? Ye.
Yiyecek. Ver yiyeyim.
Yala.
Şimdi çikolatasını dök üstüne.
Dur.
Dur bir dakika. Tut tabağı tut bir.
Şimdi ben 2 kaşık koyayım. Enes 2 kaşık koysun.
Bas çikolatayı, bastırmıyorsun üstüne. İçine girer yoksa.
Evet, bastırmadan güzelce yapmamız lazım. Evet, 2 kaşık ben koydum. Enes gel 2 kaşık da sen koy.
Koy bir kaşık daha koy.
Geldim.
Dur, bir kaşık daha koyacakmışım.
Oo bitmiş zaten. Tamam yeter yeter hadi. Kaç buradan kaç.
Al koy, sonra dağıtımını ben yapacağım.
Tabağı eğ oğlum ha.
Aa, ben yapacağım.
Anne dağıtımını ben yapacağım değil mi?
İkimiz de yapacağız.
Tamam. İlk ben o zaman. İlk ben dedim bile.
Çok kalın bir çikolata olacak.
Evet arkadaşlar ya, şu kadar oldu.
<laughs> Oha o ne, şuna bak.
Şu kadar oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar siz kameradan görmüyorsunuz ama altını görseniz bayağı kalın oldu.
Arkadaşlar bence kameradan da çok güzel gözüküyor ve arkadaşlar ben videolarda görüyorum böyle iç harçları kırıyorlar, böyle yemyeşil çıkıyorlar.
Anne o anne.
Böyle çok koyu bir yeşil çıkıyor. Bizim yaptığımız yeşil daha güzel yani.
Evet, canlı bir fıstık yeşili oldu.
Ama arkadaşlar şey bu arada ben bir ara orijinalini görmüştüm galiba, hatırlamıyorum ama orijinalini de yedim ben.
Dur şuraları da kır.
Biz şu an orijinalini yapıyoruz zaten.
Ben bir ara da orijinalini görmüştüm.
Evet yani.
Bundan bile şeydi ama bu da orijinali.
Dur.
Bu orijinalinden de şey fazla.
İnceydi. İyi yani. Arkadaşlar şöyle annem dağıtıyor. Biz biraz fazla bastırırız falan. Yani ben yapabileceğime inanıyorum ama yine de annem yapsın, riske atmayalım diyoruz. Ve arkadaşlar çikolatamız çok kalın oldu. Gerçekten bence çok güzel oldu.
Şimdi bu buzluğa gidecek.
Şimdi buzluğa gidiyor ve sonra yapacağız. Burada da bitmiş halleri. O zaman buzluğa atıp dondurup gelelim. Bye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Çikolata dondu. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Bakın şöyle. Hadi gel ters çevirelim şimdi.
Ters çeviriyoruz.
Tamam yeter yeter yeter. Bu sefer çikolata yapılacak. Vurma. Ben çıkartayım mı? Gücün yetmeyecek gibi.
Arkadaşlar çıkar bakayım. Anne en iyisi sen çıkar.
Denesin Enes bakayım.
Ben çıkartırım.
Ters çevir tepsiyi.
Tamam dur.
Ta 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 ta.
Kağıdını al.
Oo, çok güzel kağıdını al.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor.
Yırtıldı. <laughs> Çok iyi. Ya şimdi ben yırtıldım.
Dur dur dur. Al bakalım. Yırt.
Çikolatalar düşüyor. Şöyle kenarından. Jelatine gibi duruyor.
Evet.
Yapışmış. Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Dur şuradan dene.
Heh.
Bir dakika bir alabilir miyim?
Kenarlarını şey yapmayı unutmuşuz arkadaşlar.
Evet.
Hadi bölün bakalım.
Gel şunun üstünde bölelim, dökülür. Akışkandır belki.
Of.
Çok akışkan arkadaşlar. Aa, dökülecek. Anne.
Arkadaşlar çok güzel.
Bu anne çok akışkan, kırılmıyor.
Ben ısıracağım.
Tadım yapın.
Ben ısıracağım
Isırayım mı?
Isır.
arkadaşlar.
Oo, ses çok iyi.
Böyle bir şey yok. Ben dışarıdan da aldım arkadaşlar birkaç kere. En iyileri bu.
Sen ne diyorsun Enes?
Yiyecek bir şeyim yok.
Nasıl yok? <laughs> Dışarıdakiler güzel, evde yaptım.
Çok güzel yani. Tabii ki de bu.
Hı hı.
Dışarıdakiler normal çikolataya benziyor.
Hı.
Anne çok akışkan olmamış mı?
Bir daha tut bakayım Zeynep onu bana. Dur.
Oha.
Ben gayet beğendim. Anne teşekkür ediyorum. Baba kesene bereket, anne senin de kesene bereket.
Oha bayağı iyi.
Afiyet olsun yavrum.
Bay bay.
Çok güzeldi arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.